Annem o ben de geldim de. diye topalak yapıyor bana şimdi. O çok faydalı. Anne. Annem. E, ee, şu sana şey getirdim ya. Kil. Anne, anne canın iyisin ha, <laughs> evet. İçiyorsun <laughs> ya. Yani. Onun faydası oldu mu sana? Çok faydasını gördüm ben onun. Ne faydasını gördün? Vallahi benim hiç halim yoktu. Hiç dermanım yoktu. Ha? İyi oldum. Dermanlandım. Halim yoktu. E, ee, bahçeye falan inemiyor muydun ondan önce? Bahçeye gittim. Otunu yoldum. Benim yürüyecek halim mi vardı? Valla hep temizledi her tarafı. Bahçeyi temizledim. Ha, e, niye söylemiyorsun bunun faydası oldu diye ben sorana kadar? Nerede? Niye söylemiyorsun ben sorana kadar bunun faydası oldu diye? Söyledim be ya, bir, bir, Ankara'dan aradım da bir e, söyledim. Ben sana dedim ki elini ver oğlum, babana dedim oğlum diye. Ben hiç yeriye miydim oğlum, tetiriydim, düşüyordum diye. Düşü. hele Değilim. babam hiç itiraz etmeden ondan şey yaptı hemen <laughs> sipariş verdi. Yeremiydim ver ben hiç. hiç <laughs> ayakta duramıyordum ben. İyi iş, sağ Allah sana uzun ömür versin bebeğim. Sana da versin, sana da.